Silahınızı almam gerekiyor.
Elimdeki silah dedem Nazlı'nın silahı. Onu burada ancak Hakkı Bey'e teslim ederim.
Sizi böyle içeri alamam.
Eğer racon bilmiyorsanız ben de girmem giderim.
Buyurun.
Sen boş gelmemişsin Pusat.
Ordinaryusu tanıyanınız var mı?
Ben tanırdım. İyi mal yapardı rahmetli.
Ya yaşıyorsa?
Çok gülerim.
Gül o zaman. Bu son gülüşün olacak.
Sen de kimsin?
Pusat Çakır.
Sen Süleyman Çakır'ın oğlu musun?
Evet. Eski hesapları kapatmaya geldim.
Bizim rahmetli babanla bir hesabımız kalmadı.
Sana göre kalmamış olabilir. Ama avukatı olarak Ukrayna'daki ve Kıbrıs'taki mekanları yıllardır sana çalışıyor.
Onları bana sağlığında kendisi vermişti. İşletmem için.
Tamam da babasından al işlet, oğluna devret.
O zaman gel anlaşalım.
Ben biraz asabiyim. Zor anlaşırım. Büyüklerim ne derse o olur.
Sen şimdi arkana bakmadan gideceksin. Pusat da arkandan Süleyman Çakır'ın malını çaldı diye konuşmayacak.